Bütün yazılı metinlerimizde Türkçe dedik ama sonra tabii ki Sovyet politikasıyla boy adları dil adı haline geldi. Milletler millet adı ve boy adı haline geldi. Bunu bilen biliyor. Yani bütün aydınlar, oradaki aydınlar bunu biliyor. Eserlerde de bunun ayrımı var. Bakınız biraz önce Mağcan Türkistan dedi, Türk dedi, Turan dedi ama Kazak dili şiirinde de diyor ki жарық көрмей жатсаң да uzak ken tilim, taza ötkür күшті teren ken tilim, taralğan Türki balaların, bakınız Türki balaların bavrına ak kolun men tartalarsın sen tilim diyor Kazak dili şiirinde. Şiirin başlığı Kazak dili Ama mısrada ne diyor?
Evet.
Güçlü diyor, жарық көрмей жатсаң da uzak ken tilim. Sen aydınlığa çıkmadan yatıyorsun yerinde diyor. Zengin dilim. Çünkü Sovyet Rusyası Kazak dilinin prestiji çok düşük, saygınlığı yok. Bundan şikayet ediyor şair. Senin diyor itibarın azaldı. Жарық görmüyorsun, aydınlığa çıkamıyorsun. Ve diyor çok güçlüsün, çok derinsin, çok zenginsin diyor. Ve ne diyor? Kazak dili başlığı altında dünyanın bütün birçok yerine dağılmış Türk kardeşlerini diyor. Türki balaları ak kolunla diyor sen kendine çekersin ak kolunla. Yani onları bağrına basarsın diyor. Yani bir şair boy adıyla yazdığı, boy adını dilin önüne koyduğu Kazak dili şiirinde mısranın içinde Türk kardeşlerin diyor.
Evet.
Artık bunu anlamamak için çok bilmiyorum, art niyetli olmak lazım herhalde. Yani. İyi niyet göremiyorum bunda. Onun için bugüne baktığımızda Özbekçe demek, Uygurca demek, Kazakça demek, Kırgızca demek onların Türkçe olmadığı anlamına gelmez.
Gelmez, evet.
Biz geniş anlamda hepsi Türkçedir, Türktür. Dar anlamda biz tabii Oğuz'u bıraktık. Türkçeyi kullanıyoruz. Oğuz Türkçesi diyorduk. Bugün Türkçe diyoruz dar anlamda. Ama geniş anlamda hepsi Türk. Onlar da boy adlarını kullanıyorlar. Bugün artık 5 bağımsız devlet ve kocaman artık anayasaları var. Devletin dili ne diyor? İşte devlet memleketlik dil, resmi til, государственный язык, официальный язык diyor. Nedir? Kırgızcadır, Kazakçadır. Şimdi bunlara anayasada biz Türkiye Türkçesi diyor muyuz ki onlarınkine de Kazak Türkçesi diye?
Evet.
Sonra bundan gurur lazım. Düşmanın ortasında, Rusya'nın, Çin'in arasında Kazak lehçesi diye mi mücadele edecek dünyayla Kazaklar? Kendi dili